Evet Mustafa Bey, balığı gösterir misiniz lütfen?
Yok yok göstermiyorum bak.
Maşallah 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 maşallah. Evet, bu balığın adı nedir?
Köpeği niye vuruyorsun?
Kokladı da ondan. Balığın adı ne Recep bu? Kofana mı?
Levrek ha?
Levrek mi?
Levrek.
Ay Allah, maşallah maşallah.
Acaba köpüğü bir getirsene.
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel. Evet Mustafa Bey Reis. Meşhur oldunuz. WhatsApp grubuna atıyorum bunu. Maşallah maşallah. Bakalım kasaya sığacak mı? Evet. Evet maşallah maşallah. Sığmadılar. Ulan oraya sığmadılar. Oo, bir de çarpan var. Maşallah. Oh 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 oh.
Böyle
Evet, bu da Ali'nin azmanı. Bu da Recep. Bu da panter. Bu da kurt. Bu da levrek. Evet maşallah. Oh oh oh.
Beni bir çeksene.
Bak kefal düştü ha.
Ha.
Ben gene üç tane aldım.